Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için aktüel ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım BİM'de ne gibi aktüel ürünleri var, hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Okyanus Home markasının tek fiyat mutfak gereçlerinden var. Bunların fiyatları ise 11 lira 50 kuruş. Bakın şöyle maşalar şu şekilde, farklı olanlar da var tabii ki. Bakın fiyatları ise dediğim gibi 11 lira 50 kuruş. Şöyle maşa çeşitleri farklı farklı. Böyle servis ürünleri. Bunlar da bakın üçlü bir şekilde spatulası, çatalı, bir de kaşığı var. 11 lira 50 kuruş fiyatı ve hemen büyük buz aküsü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş. 950 milimlik bir ürün ve şöyle bir meşrubat bardağı, su bardağı var. Diamond olarak geçiyor. Love'ın markası ve fiyatı ise 39 lira 50 kuruş bunun da. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir ürün ve hemen burada ise şöyle Glasillan markasının dondurma kaselerinden var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Bakın. Bu şekilde bu da. Bunun da fiyatı ise 59 lira arkadaşlar. Böyle üçlü bir şekilde dondurma kasesi 59 lira bunun da fiyatı. Ve hemen burada ise bakın lisanslı bardak, kase, saklama kapları var. Şöyle bu şekilde saklama kapları gayet güzel. Bakın böyle kaseler. Bir de şöyle bardaklar var. 17 lira 50 kuruş tanesi. Bilginiz olsun. Tane fiyatı 17 lira 50 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Alpina'nın şöyle kaselerinden var. Bakın böyle. Fiyatı ise 79 lira. Bunlar üçlü bir şekilde, altılı değil. Hemen şurada bakalım. Burada ise bakın şöyle bir meyve desenli su bardaklarından var. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Bakın şöyle meyve kirazlısı bu. Ve bakın şöyle. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş. Bunlar da tabii ki üçlü bir şekilde, bilginiz olsun. Gayet güzel ürünlerden. Ve yine şöyle Alpina markasının 6 bölmeli şu şekilde servis tabağı var arkadaşlar. Şöyle de bakın. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bir ürün. Gayet de güzel. Fiyatı dediğim gibi 119 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim bakın. Şöyle bir ürün.
119 lira arkadaşlar fiyatı. Böyle altı bölmeli servis tabağı olarak geçiyor. Gayet güzel bir ürün. Hemen şöyle bir yerine koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün ise şöyle Paşabahçe'nin dantel serisinden şöyle çay bardakları arkadaşlar. Şöyle 12 parçadan oluşuyor. Hemen şöyle açıp göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 109 lira. Şöyle. Bakın şu şekilde böyle bir dalgalı bir tabağı var. Şöyle bir bardağı var. Bardağının formu gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları ise dediğim gibi 109 lira arkadaşlar. 12 parça, 6 adet tabağı, 6 adet de şöyle bardağı var. Şu şekilde gayet güzel bir ürün. Bilginiz olsun. Hala BİM marketlerinde var. Böyle çay setleri. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise kayık tabaklar varmış. 14 lira 50 kuruş. Tabii Hobby Life markasının plastik ürünlerden ve şöyle tuvalet fırçalarından var. Bunlar da sanırım 17 lira 50 kuruştu. Şöyle bakın. Şöyle bir tanesi de açıkmış. Şöyle bunlar 17 lira 50 kuruş, farklı farklı olanlar. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Tefal'in bu şekilde krep tavası. Bu da 25 santim çapında, fiyatı ise 319 lira. Ve hemen burada ise yine Tefal'in şöyle bir wok tavası var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da 28 santim çapında, 449 lira arkadaşlar bu da. Bu da gayet güzel bir ürün. Şöyle dolu dolu ürünler var BİM Market'te. Hemen şunlara da bakalım. Burada ise şöyle yumak iplerden var. Bunların fiyatlarını maalesef göremedim. Şu şekilde böyle yumak ipler. Hemen şöyle farklı ürünler de var burada. Bakın böyle Hisar markasının ürünleri de var. Şöyle göstereyim. Hemen şöyle bir tenceresini göstereyim. Bakın şöyle. Çelik tencere 22 santim. Derin tencere olarak geçiyor. 335 lira arkadaşlar. Bunun fiyatı 335 lira. Gayet güzel bir ürün. Şöyle de göstereyim sizlere bakın. Şu şekilde. 335 liralık bir fiyatı var. Dediğim gibi 22 santim çapında. Böyle çelik derin tencere Hisar markasının. Hisar markası da gerçekten güzel bir marka. Ürünleri de gerçekten çok güzel. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Hisar'ın çelik çaydanlığı da var. Şöyle göstereyim hemen. Bakın.
Bir de şu şekilde alt sulu şöyle kapağı, gerçekten bu da güzel bir ürünmüş. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 399 lira arkadaşlar. 400 liralık bir fiyatı var. Hemen ölçülerini de söyleyeyim sizlere. Üst demlik 1 litre, alt suluk ise 2 litre. Gayet iyi, yeterli bir ürün. Bayağı büyük de bir ürün. Bilginiz olsun. Hemen şimdi bunu da yerine koyalım ve diğer ürünlere bakalım. Şöyle. Evet. Hemen şurada ise bakın çatal, bıçak, kaşık seti var. Böyle yine Hisar markasının şöyle 30 parçadan oluşuyor. Bu da 6 adet yemek kaşığı, 6 adet yemek bıçağı, 6 adet yemek çatalı, 6 adet tatlı kaşığı ve 6 adet tatlı çatalı var arkadaşlar bu da. Fiyatı ise 829 lira arkadaşlar bu da. Ve hemen şuraya da bakalım. Basık derin tencere diyor. Ve bir de granit tenceresi varmış. Şöyle granit tenceresini de çıkartayım sizlere. 329 lira bu granit tencerede. Şöyle bir bakalım burada hemen. Yine Hisar markasının. Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle bir tencere. Hemen şöyle bir çıkartıp yakından göstereyim arkadaşlar sizlere de. Bakın. Şöyle bir ürün. Hemen şöyle yapalım ve göstereyim. Bu da gerçekten rengi çok güzel. Çok da kaliteli bir ürüne benziyor. Böyle Hisar markası. Zaten Hisar markası kaliteli bir marka. Şöyle de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı hemen dediğim gibi 329 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir yerine de koyalım. Ve diğer ürünlerle devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir ürün. Şu şekilde. Şöyle yerine koyalım hemen. Gayet güzel ürünler var. İhtiyacınız varsa BİM marketlerine gelip böyle alabilirsiniz. Ve diğer tencerelerde 24 santim olan. Bu da yine basık tencere 359 lira. Şu şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise çok güzel kahvaltı seti var. 12 parçadan oluşuyor. Hemen göstereyim bakın. Bir böyle 6 adet bu şekilde pasta tabağı var. Ve bir adet de şöyle büyükçe bir servis tabağı var. Hemen şöyle de bir göstereyim sizlere. Çok çok güzelmiş. Ve şurada ise yine şu şekilde olanlar var. Kayık tabağı. Hemen Bir diğeri bakalım. Şurada da zaten gösteriyor. Bakın böyle 3 adet böyle yuvarlak tabak var. Tabii ki şu an göremedim içerisinde. Ve 2 adet de şöyle kayık tabağı varmış. Şöyle göstereyim hemen. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı da 299 lira. Gayet güzel. Bakın. Şöyle. Hemen koyalım. Ve diğer ürünlere de bakalım. Bir diğer ürün hemen göstereyim sizlere. Çok güzel ürünler var BİM markette. Burada da yine bakın böyle devam var. Diğerinin bakın böyle yuvarlak tabağı burada var. Dediğim gibi 299 lira, gerçekten çok güzel. Hemen şurada ise bakın şöyle buzdolabı organizerlerinden var. Şöyle göstereyim. 29 lira 50 kuruş bunun fiyatı. Şöyle bir ürün. Ve bir de şöyle olanı var. Bu da böyle 19 lira 50 kuruş. Bu mini olarak geçiyor. Bu da dolap organizeri. Ve Paşabahçe'nin şöyle bir ikili pasta tabağı var. İkili bir şekilde kutunun içinde 2 adet var. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen şurada dantel serisinden, demin dantel serisinin takımını göstermiştim. Şimdi de böyle sadece altılı çay bardağı var. Bu da 79 lira fiyatı. Bakın gerçekten çok güzel. Şu şekilde 79 liralık bir fiyatı var. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın Paşabahçe'nin frigo bölmeli tereyağlarından var. Şöyle. Bu böyle iki bölmeli tereyağlık. Şu şekilde göstereyim hemen. Fiyatı ise 39 lira 50 kuruş. Şöyle bir ürün. Gayet de güzel bir ürünmüş. Bilginiz olsun. Hemen şimdi kutusuna da koyalım ve diğer ürünlere de bakalım. Şöyle gayet güzel bir ürünmüş bu da. Böyle bölmeli tereyağlık arkadaşlar. Hemen şurada ise bakın şöyle Paşabahçe'nin iki katlı böyle kurabiyeliği var. Fiyatı 69 lira. Böyle benekli kase var, 22 lira 50 kuruş. Bu da şu şekilde kapaklı bir şekilde. Ve hemen şöyle göstereyim. Bakın bu da böyle 69 lira. Bu da böyle Corella markasının şemsiye, bu şekilde 69 lira. Gayet güzel ürünler. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle göstereyim. Kumtel markasının Airfryer var. 8,5 litrelik 1800 watt gücünde.
200 dereceye kadar sıcaklığı varmış. Fiyatı ise 2499 lira. XX large olarak geçiyor. Hemen burada ise 5,5 litrelik olanı var. Bu da 1500 watt gücünde. 8 otomatik menüsü varmış. Dijital ekran bu. Bu diğeri normal manuel. Bu ise dijital. Fiyatı ise 2099 lira. Kumtel'in yine böyle 1500 watt gücünde tekli ocağı var. Elektrikli ocak. Fiyatı ise 329 lira arkadaşlar bu da. Böyle ürünler. Hemen şurada ise bakın tel ızgara var arkadaşlar. Şöyle piknik için çok iyi oluyor. Fiyatı ise 49 lira. Hemen şöyle Bonera'nın şu şekilde çelik bu şekilde tencereleri var. Bakın burada ölçüleri de var. En küçüğü 16 santim, onun bir büyüğü 20 ve onun da bir büyüğü 24. En büyüğü ise karnıyarık oluyor. O da 26. Şu şekilde bakın böyle göstereyim sizlere ölçülerini de ve tencereyi de göstereyim. 8 parçadan 4 adet tencere, 4 adet de kapağı var. Fiyatı ise 1249 lira. Bu şekilde. Ve hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle göstereyim. Burada renkli sırlı yuvarlak güveçlerden var. Üçlü bir şekilde bunlar. Fiyatları ise 37 lira 50 kuruş. Bunlar üçlü. 3 adet. Bu şekilde gayet güzeller. Bakalım, evet hepsi aynı renkmiş bunların. Ve bıçak bileyici var. Şöyle göstereyim. Fiyatı 99 lira. Hemen şurada ise bakın makarna tabaklarından var. Bunlar da gayet güzel tabaklar. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. 25,5 santim çapında bir ürün. Şöyle göstereyim bakın. Bir de şöyle olanı var. Gerçekten güzelmiş bunlar da. 42 lira 50 kuruş fiyatı. Hemen şöyle bakalım. Kolena'nın şu şekilde kayık tabağı var. Şöyle 17 santim olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise 24 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Burada ise bakın şöyle hemen göstereyim. Bu da Benante'nin bu şekilde çay tabağı. Şöyle. Bunun da fiyatı sanırım 79 liraydı şu şekilde. Altılı bir şekilde çay tabağı. Ve Benante'nin büyük salata tabağı da var. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şöyle bir salata tabağı, büyükçe böyle bir salata tabağı. 49 liralık bir fiyatı var bunun da. Hemen şuna da bakalım. Burada ise desenli su bardağı var arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da çok güzel desenleri var. Su bardakları. Şöyle desenleri burada da görebilirsiniz. 49 lira 50 kuruş. Üçlü bir şekilde tabii ki. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle Vipahmet'in Şöyle bir ikili vakumlu saklama kabı var. Erzak saklama kabı tabii ki. Bunlar böyle bakır renginde. Şöyle göstereyim sizlere. Fiyatı ise 79 lira. İkili bir şekilde her biri 1,5 litrelik arkadaşlar. Böyle vakumlu çok güzel bir ürün. Bu şekilde şöyle gayet güzel ürünler var. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle bir Paşabahçe'nin ayaklı kasesi var. Böyle çok güzel ayaklı dörtlü bir şekilde. Her kutuda 4 adet var zaten. Şöyle de bir göstereyim sizlere bakın. Çok çok güzel. Fiyatı ise 220-225 lira arkadaşlar. Böyle ayaklı kaseler çok şık duruyor. Hemen burada ise yine Paşabahçe'nin şöyle meşrubat bardağı var. Bakın uzunca böyle uzun bir şekilde meşrubat bardağı. Bunun da fiyatı ise 229 lira arkadaşlar. Ve hemen burada ise yine Paşabahçe'nin şöyle bir su bardağı var. Bu da böyle kısa su bardağı. İkisini de böyle yan yana getireyim. Sizler için şöyle göstereyim. Bunlar dörtlü bir şekilde su bardağı 199 lira. Meşrubat bardağı ise o da 229 lira arkadaşlar. Şöyle. Gayet güzeller bunlardan. Böyle ürünler BİM marketlerinde var, bulunuyor. Sizler de ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Hemen burada ise Kumtel'in bakın bundan da gelecek arkadaşlar. Bundan yarın gelecek, bilginiz olsun. Yeni ürün 5.7 litrelik otomatik pişirme 1000 watt gücünde ve fiyatı da 1499 lira ve Kumtel'in bakın yine manuel 5.5 litrelik 1500 watt gücünde kolay temizlik yeni ürün çıkarılabilen kulp diyor. 1799 lira bu da. Ve esnek taşıma sepeti de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da böyle esnek taşıma sepeti 49 lira 50 kuruş bu da. Gayet güzel bir piknik için ya da plaj için gerçekten güzel olur. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle kavanozlar var. Yarın bol bol kavanozlar da gelecek. Şöyle 425 cc olan küçük olanı 6,5 lira. Orta boyutu ise o da 660 cc. Onda fiyatı ise 7,5 lira. En büyüğü ise 1000 cc. Onda fiyatı 8,5 lira. Tabii ki bunlar böyle kapaksız bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun. Bunlar da yine dolu dolu gelecek olan ürünlerden yarın. Hemen bir de şöyle optikli demet çay bardakları var. Bunlar da böyle Love'ın çay bardakları arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da yine yarın gelecek olan ürünlerden. 52 lira 50 kuruş fiyatı. Ve hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle silikonlu ahşap mutfak gereçlerinden var. Şunlar fiyatları 47 lira 50 kuruş. Bakın spatula, çırpıcı, farklı farklı ürünler. Şöyle bakın.
Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 47 lira 50 kuruş. Bu şekilde böyle çok güzel ürünler var. Hemen şurada dondurma kaşığı da varmış. Onun fiyatı da 45 lira, tabii ki kalmamış. Hemen şöyle ürünler var. Bunların da fiyatları ise kaşık, spatula, bir de şöyle kepçe var. Şöyle göstereyim sizlere. Şunların da fiyatları ise 9 lira 75 kuruş. Bilginiz olsun. Ve şöyle bir de ahşap ürünler de vardı tabii ki. Onların da fiyatları daha farklı. Bakalım şöyle bir ahşap ürünü de göstereyim sizlere. 69 lira. Ahşap saplı mutfak gereçleri 69 lira bunlardan. Ve burada da zaten ne alırsanız 9 lira 75 kuruş. Şöyle plastik ürünlerden bu şekilde kaşıklar, çatallar, böyle bıçaklar ve şöyle bunlar da var. Fiyatları 9 lira 75 kuruş. Burada da bakın şöyle, bu da aynı şekilde 9 lira 75 kuruş. Bu da böyle plastik ürünler arasında. Lav'ın şöyle kilitli saklama kapları 720 cc büyüklükte. Şöyle fiyatı ise 43 lira 50 kuruş. Hemen şöyle bir de büyük olanı var. Bakın bu da böyle 1150 cc büyüklükte. Bunun da fiyatı ise 59 lira. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Boyutunu da görmüş olursunuz en azından. Şöyle göstereyim bakın şu şekilde. Böyle Lav'ın saklama kapları da var. Bol bol BİM marketlerinde gayet güzel. Bu şekilde. Hemen burada et bıçağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere et bıçağını. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Şöyle bir de kepçe altı peçeteliklerden var. Bakın gayet güzel ürünler. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem bunu da göstereyim sizlere. Şu böyle peçetelik. Çok güzel, çok şık duruyor bunlar. Şöyle bakın. Bir de şöyle kepçe altlı. Şu ikisini de beraber görün istiyorum. Şöyle bakın. Şu şekilde. Tane fiyatı 24 lira 50 kuruş. Hemen burada termopiknik çantalarından var. Bakın. Fiyatları 65 lira. Şu şekilde. Daha büyükleri var. Onlar da 85 lira arkadaşlar. 25 litrelikleri 85 ve 8 litrelikleri ise 65 arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dantel yumağı, o da şu an indirimde 89 liradan 60 liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Ve şapkalar var. Bakın şöyle çok güzel taşlı taşlı şapkalar. Böyle fiyatları ise ne kadarmış? 39 lira 50 kuruş bunlar böyle çok güzel böyle taşlı şapkalar görüyorsunuz değil mi?
Çok tatlı, çok güzel duruyor bu şapkalar. 39 lira 50 kuruş bunların da fiyatları. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim size. Ahşap peçeteliklerden var. Şöyle fiyatı ise 49 lira. Fotoğraf çerçevesi var bir de. Şöyle gösterebilirsem bakın. Bu da şu şekildeymiş. Fiyatı ise 49 lira. Hemen burada ise ahşap dekoratif olarak geçiyor. Şu da şöyle bir ürün. Bakın göstereyim hemen sizlere de, sizler de görmüş olursunuz. Fiyatı ise 59 lira. Şöyle ahşap bir ürün bu da. Gayet güzel bir ürün. Böyle dolu dolu dediğim gibi BİM markette çok güzel ürünler var bu şekilde. Hemen şimdi şöyle bir diğer ürünlere de bakalım. Bakın hemen burada ise şöyle porselen desenli kupalardan var. Şöyle bakın. Bunlar da böyle Benante markasının, gayet de güzelmiş bunlar. Çok güzel böyle seçenekleri var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın bir de şöyle olanı varmış. 300 milimlik bardaklar gayet güzel. Fiyatları ise 59 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın şöyle Eva sandalet kadınlar için bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar böyle terlik, fiyatları 79 lira. Bir de şöyle olanlar var. Bakın 72 lira 50 kuruş. Gayet güzel ürünler. Bakın şöyle dolu dolu böyle ürünler var. Saksılar var. 3,5 litre. Fiyatı 34 lira 50 kuruş. Hemen buradaki saksılar ise 22 lira 50 kuruş. Böyle burada da kadın erkek karma terliklerden var. 59 lira olarak geçiyor. Şöyle bakın. Bunlar da gayet güzelmiş bakın. Şu şekilde böyle terlik çeşitleri 59 lira. Tokalı terlikler 49 lira 50 kuruşmuş arkadaşlar şöyle. Bakın böyle. Şöyle var erkekler için, kadınlar için gayet güzel ürünler var. Şöyle kadınlar için bunlar da var. Şu şekilde farklı farklı böyle ürünler var. Gayet güzeller. Arkadaşlar sizler için BİM'de olan aktüel ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.